Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok severek her zaman yaptığım harika bir kahvaltılık tarifim var. Mutlaka deneyin diyorum. Ee, patatesli omletten yalancı pizza hazırlayacağım. Hemen videoma geçmek istiyorum. Öncelikle bir tane orta boy patatesim var. Patateslerimi güzel bir şekilde yıkadım, soydum. Ee, ufak ufak küp küp şeklinde doğrayacağım. E, bu yaptığım iki veya üç kişilik arkadaşlar. Daha fazla kişiyseniz patates miktarını arttır-, arttırabilirsiniz tabii ki. Şimdi patateslerimi böyle ufak ufak gördüğünüz gibi doğradım. Patateslerimi şimdi kavurmak için tavama alıyorum. E, sucuk doğrayacağım. Böyle göz kararı arkadaşlar. Yani evinizde sucuk, jambon, salam, sosis hangisinden olursa kullanabilirsiniz. İki tane de sivri yeşil biberim vardı. Onları ufak ufak doğradım. Ve kırmızı biber kullanabilirsiniz. Üzerine domates kullanabilirsiniz. Son olarak da rendelenmiş kaşar peyniri kullanacağım. Yarım kase kadar yeterli oluyor. Ee, istediğiniz herhangi eriyen peynirlerden de kullanabilirsiniz. Cheddar olabilir. Gerçekten çok güzel yakışır. Ee, mozzarella peyniri olabilir. Tavamı ocağa aldım şimdi. Üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Çok kısık ateşte kavuracağım arkadaşlar. Patatesler yumuşayacak. Hafif rengde dönene kadar, yani kahverengileşecek. Kızartmayacağız kesinlikle. Patateslerimizi kavuracağız. Çok fazla harlı ateş yapmayın. Patateslerimiz yanabilir çünkü içinde çok az yağ var. Birazcık da üzerine tuz ekliyorum. Arzuya göre ne kadar isterseniz, çok fazla eklemenize gerek yok. Patateslerim şimdi gördüğünüz gibi kavruldular. E, patateslerimi şimdi kenara almıştım. Ee, üzerine ekleyeceğim malzemeleri kızartacağım. Çok fazla kızartmanıza gerek yok. Yeşil biberimi ekliyorum öncelikle. Birazcık kavuracağım. Biberlerim şimdi kavruldu. Üzerine e, sucuklarımı ekliyorum. Sucukları da çok fazla yakmadan hemen böyle çevirirseniz iyi olur. Şimdi iki tane yumurta kırıyorum. Ee, dediğim gibi daha fazla kişiyseniz üç veya dört tane de kırabilirsiniz. Ben iki tane kullandım. üç kişiye. Birazcık tuz ekliyorum yumurtanın üzerine. İsterseniz baharat da ekleyebilirsiniz. Pul biber, karabiber. Ben eklemedim. Sade yaptım. Böyle güzelce karıştırdım birbirine geçmesi için. Şimdi e, kavrulmuş patateslerimin her yerine yumurtalarımı gezdirdim. İnce bir tabaka olacak şekilde bu arada.
Kapağını da kapattım. Şimdi piştiler. Yani alt kısmı pişti, üzeri de kurudu tamamen. Sucuk ve biberlerimi artık koyabilirim. Bu aşamada isterseniz domates de ekleyebilirsiniz. Benim kızım sevmediği için domates eklemedim. Ama siz istiyorsanız domates, zeytin, salam, sosis, istediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Mısır, her şeyi ekleyebilirsiniz. Tıpkı bir pizza yapar gibi. Domates eklerseniz çok çok daha güzel olur bu arada. Son olarak da üzerine kaşar peynirlerimi ekliyorum. Kapağını kapatıp bir üç beş dakika bekleyeceğim erimesini peynirlerimin. Sonra servisini yapacağım. Kaşar peynirlerim şimdi güzel bir şekilde eridiler. Şimdi servis için tabağıma alıyorum. Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben sade olarak servis yaptım. Şimdi böyle dörde bölüyorum. Ve bir dilim tabağıma aldım. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi öneririm. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.